Merhabalar, hoş geldiniz mutfağıma. Bugün de tavada pizza yapalım diyorum. Çok pratik bir şekilde hazırlanıyor ve oldukça da lezzetli. Azıcık bir hamur yoğurup sizlere bütün detaylarıyla tavada nasıl pizza yapılır ve pişirilir gösterip anlatacağım. Yoğurma kabının içerisine 3 su bardağı unumuzu alalım. Ortasını açın. 1 tatlı kaşığı kuru maya ekleyin. 1 tatlı kaşığı şeker. Ilık olan 1 çay bardağı suyumuzu da dökelim. Karıştırın. Hafif üzerine un serpelim. Bu şekilde yaklaşık 5 dakika bekleyelim. 1 tatlı kaşığı tuzumuzu ekleyelim unun üzerine. 1 çay bardağı ılık süt. 1 yemek kaşığı sıvı yağ. Yoğurmaya başlayalım. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edeceğim. Hamurum toparlandı. Kıvamı da iyi. Ama sizlerde cıvık olursa un eklersiniz azıcık. Sert olursa da su eklersiniz. Hamurun üstünü kapatalım. Yarım saat bir kenarda mayalandıralım. Hamurum yeteri kadar dinlendi. İki eşit bezeye bölelim. Hamurumuzu merdane ya da oklavayla büyütelim. Hamuru tavaya yerleştirelim. Üzerine süreceğimiz sos için 1 yemek kaşığı domates salçasını alın tasa. Çok az su dökelim. Salçayı suyun içerisinde karıştırarak açın. Sos kıvamına gelsin. 1 yemek kaşığı sıvı yağ. Baharat olarak kuru nane, kuru fesleğen ve çok az da karabiber ekliyorum.
Hamurumuza çatalla delikler açalım. Fazla kabarmasın diye. Tavama da yağ sürmedim. Hazırladığımız sostan sürelim. Kaşar peyniri serpelim. Bundan sonra istediğiniz malzemeyi pizzanıza koyabilirsiniz. Tamamen damak tadınıza kalmış. Tavamı ocağa koydum. Altını da açalım. Orta dereceye getirin. Tavanın da kapağını kapatıp yaklaşık 15-20 dakika pişirelim. Pizzamıza bakalım ne durumda. Evet, gayet güzel pişiyor. Bir 5 dakika daha durması yeterli olacaktır. Hemen kapağını kapatıyorum. Tavada da gayet güzel pişmiş. Bu ölçülerden tam 2 tava pizza çıktı. Sizler de inşallah evlerinizde yaparsınız. Bugünlük benden bu kadar. Videonun sonuna geldim. Başka tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.